Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 10-13 Şubat 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Ace Ultra yoğun çamaşır suyu 810 gramlık 25 lira. Vernel Max taze gül, nergis çiçeği ve lavanta sensitif 1690 milim 48 lira. Kellogg's Coco Pops Jumbos 700 gram 49 lira. Ülker Dido XX Large 55 lira. Neutrogena yoğun bakım kremi 200 milim 55 lira. Clear 3 in 1 şampuan mentollü ve kömürlü 350 milim 69 lira. Mopetto yatak baza başlık seti 12.000 lira. Mobetto baza başlık seti 8500 lira. Mobetto baza başlık seti 5000 lira. Mobetto yatak baza başlık seti 7300 lira. Room Store tek kişilik yatak 949 lira. Phantom Pati K9 pet bakım tüy toplama makinesi 1200 lira. Hoover 10 kilogramlık çamaşır makinesi 12.700 lira. Phantom Forza buharlı ütü 2100 lira. Phantom Grilletta Inox tost makinesi 3500 lira. Tefal Ace Fry Grill Deluxe yağsız fritöz 5300 lira. Sinfer 20 litrelik mikrodalga fırın 2100 lira. Sinfer beyaz 34 litrelik midi mini fırın 1559 lira. Filtre kahve makinesi 3300 lira. Sinfer 109 ekran 43 inç uydu alıcılı LED Full HD televizyon 6800 lira. Sinfer 50 inç 4K Ultra HD 127 ekran Webos Smart LED TV 11.700 lira. Avox 4K Ultra HD 50 inç 127 ekran Smart LED TV 8700 lira. Slazenger tam fermuarlı polar üst 179 lira. Erkek ribanalı eşofman altı 249 lira. Erkek sweatshirt kapşonlu 249 lira. Fitilli yüksek bel tight 100 lira. Pilates topu 65 santimetrelik 219 lira. Egzersiz minderi 239 lira. Katlanabilir egzersiz minderi 200 lira. Egzersiz minderi 80 lira.
Masaj tabancası 600 lira. Masaj barı 80 lira. Masaj ve egzersiz topu 40 lira. 2 raket 3 top masa tenis raket seti 149 lira. Pilates egzersiz seti 100 lira. Tombul sporcu matara 1.2 litrelik 159 lira. Üçlü pilates bant 80 lira. Egzersiz minderi 169 lira. Neopren dumbbell ikili 1 kilogram artı 1 kilogram 200 lira. Üçlü pilates mini lop bant 60 lira. Egzersiz direnç bandı 80 lira. Atlama ipi rulmanlı 50 lira. Ayarlanabilir el yayı 80 lira. Esneme ve streç bandı 100 lira. El ve ayak bilek ağırlığı ikili 149 lira. Egzersiz tekerleği 119 lira. Çelik atlama ipi 70 lira. Slazenger S120 manyetik dikey bisiklet 5490 lira. Slazenger Riverside manyetik dirençli egzersiz küreği 10.990 lira. Slazenger Walk On koşu bandı 7490 lira. Slazenger Run On uzaktan kumandalı full katlanır koşu ve yürüyüş bandı 9490 lira. Oturaklı manyetik eliptik bisiklet 6990 lira. Fox FZ23 bisiklet 2790 lira. Fox Target 990S masajlı koşu bandı 11.490 lira. Fox F70 mini bike 1190 lira. Fox X2 Air Bike 5990 lira. R50 kürek 4490 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.